Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Çınar ve Yasemin'in evliliği bitecek mi? Handan gerçekten hamile mi? Mehmet düşmanlarına karşı nasıl bir plan yapıyor? Tüm bu soruların cevabını şimdi sizlerle paylaşacağım. Artık Mehmet ve Handan kazansın diyenler videoyu beğensin, yorumlara yazsın, sayımızı görelim. Çınar ve Yasemin'in evliliği Ferit yüzünden boşanma aşamasına gelecek. Buna en çok sevinen kişi ise Ferit olacak. Öte yandan Handan'ın hamile olduğu ortaya çıkacak. Fakat hastalığı nedeniyle hamileliği tehlike altında. Tüm risklere rağmen Handan bebeğini doğurmaya kararlı. Zorlu bir sürecin ardından hamilelik sona erecek ve Mehmet ile Handan'ın çocukları olacak. Bu dönemde Mehmet, şirketi Emel, Ferit ve Yekta'dan kurtarmak için büyük bir mücadele verecek ve sonunda başarılı olacak. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.